Adam koskoca bir şirketler grubunun ortaklarından biri. Ama öyle patron gibi biri değil. Aslında ilk tanıştığımda sinir olmuştum. Ama onda tuhaf bir şey var. Ne bileyim, ne bilmiyorum. Sonra birden fark ettim ki her şeye aslında o karar veriyor. Ama öyle değilmiş gibi yapıyor.
Bayağı akıllı biri o zaman. Seni kontrol altına aldığına göre.
Hem de nasıl.
Merak ettim ben de.
Çevremizdeki erkeklere benzemediği için mi bu kadar etkilendim acaba?
Yok canım. Bana bak. Aşık olmayasın.
Yok artık. Daha neler.
Niye?
Elif, adamı daha tanımıyorum bile. Nasıl aşk bu?
Aşık olman için tanıman gerekmiyor. Aşk hastalık gibi bir şey aslında. Birden yakalanıverirsin.
Sonra da onu aklından çıkaramazsın.
Gördüğün zaman kalbin yerinden çıkacakmış gibi olur.
Hep görmek istersin zaten.
Yakalandın. Demek hep görmek istiyorsun.
Tamam, itiraf ediyorum. Evet. <laughs> Ya aslında sabahtan beri aramak istiyorum ama utanıyorum.
Niye utanıyorsun?
Ne bileyim, daha o kadar yakın değiliz.
Saçmalama. Daha ne olsun? Adam besbelli senden hoşlanıyor. Hadi ara.
Hı?
Hadi. Burada, burada.
Anladım. Annen taşınmak istemiyor. Peki ya sen?
Ben mi?
Evet sen. Hep ailenle mi oturacaksın böyle?
Bilmem, ne yapmalıyım?
Bu yaştaki bir adamın daha özgür bir hayatı olması lazım.
Ayrı bir ev mi açayım kendime yani?
Olabilir.
Vallahi bir süredir ben de bu konuyu düşünüyorum açıkçası. Ama bir çözüm bulamadım.
Sen iste yeter. Biz buluruz.
Meseleyi bulmak değil de abi, o evi çekip çevirmek. Ben öyle ortalıkta dolanan hizmetçilerden falan istemem. Rahatsız olurum.
Nasıl da tanımışım seni. Bu yüzden tam sana göre bir çözüm buldum. Bizim otellerden birinde bir suite dairede kalabilirsin. Böylece her işin hallolur, ev derdiyle de uğraşmazsın.
Bu iyi fikir Kemal abi, sağ ol.
Düşün bunu. Konuşalım, tamam mı?
Tamam abi. Alo?
Yılmaz Bey?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi rahatsız ettim ama...
Rica ederim, buyurun.
Ne söyleyeceğim?
Bir şeyler sor.
Alo?
Ee, size bir şey soracaktım. Şu geçen akşam gittiğimiz balıkçı Kandilli'deki.
Evet.
Telefonu var mı acaba?
Var tabii.
Yer ayırtmak istiyorum da.
Yalnız orada yer ayırtılmıyor. Gidiyorsunuz, yer varsa oturuyorsunuz.
Öyle mi? Hay Allah. O kadar da uzak ki.
Yok canım, vapurla yirmi dakika. Gitmek ister misiniz?
Gitmek ister miyim?
Tabii ki.
O- olabilir.
Sizi gelip alayım. Mağazada mısınız?
Hayır, bir kafedeyim. Bizim mağazanın arkasındaki.
Tamam, gelince ararım sizi. Yarım saat içinde oradayım. Alo.
Beni aramışsın abi.
Evet, aradım Fahriye.
Bakkala kadar gitmiştim de.
Mahkemen yarındı değil mi? Günleri karıştırmıyorum yani.
Hı, evet yarın. Geleceksin değil mi?
Geleceğim tabii. Seni yalnız bırakır mıyım, merak etme.
Sağ ol abi.
Tamam, görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba. Kusura bakmayın. Trafik polisi vardı. İnemedim arabadan.
Yo, daha iyi. Hadi bir an önce gidip balıkçıda yer kapalım.
Hı hı.
<laughs>